Hepinizin malumu Türkiye'de medya tarihin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. Biliyorsunuz bir çalışan gazeteciler günü vardı. Artık Türkiye'de bir de çalışamayan gazeteciler gerçeği var. İktidar medyayı iki yolla, iki metotla kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bunlardan birincisi ekonomik baskılarla bu işi yapıyor. İkincisi siyasi baskılar. Sizlerle çarpıcı bir rakamı paylaşmak istiyorum. Yaptığımız bir çalışmaya göre Ocak 2025 ile Ekim 2025 arasındaki 10 aylık dönemde iktidarın kontrolünde olan TMSF bünyesindeki şirketlerden iktidara destek veren televizyon kanallarına verilen reklam süresi 14 milyon 810 bin 298 saniye. Bu inanılmaz bir rakam. Peki bu rakama karşılık birilerinin muhalif diye tanımladığı televizyon kanallarına verilen reklam ne kadar biliyor musunuz? Sizlerle paylaşıyorum. 0 saniye. Bir tarafta 14 milyon saniye, diğer tarafta 0 saniyelik bir gerçekle bugün karşı karşıyayız. Geldiğimiz noktada Türkiye'de gazetecilik faaliyetleri bir suç gibi gösterilmeye başladı. Şunu unutmayalım. Gerçeği yazmak cezalandırıldığında yalan ödüllendirilmeye başlar. Türkiye'de yaşanan tam olarak budur. Yalan bugün ülkemizde ödüllendiriliyor.